Tüm Sivil Toplum Kuruluşları tarafından İstanbul Yenikapı'da gerçekleştirilen tanıtım günü etkinliklerinde yer alan 64 ilin standlarına götürüyoruz şimdi sizleri. 64 il tanıtım günlerinde illerinin öne çıkan özelliklerini standlarda tanıtırken BRTV Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Osman Çetinkaya da dernek ve STK temsilcileri ve standları gezen konuklarla röportajlar yaptı. Haberimizi izliyoruz.
Spor deyince insanın aklına Hayri Ülgen gelir. Çok değerli bir spor adamıyla birlikteyiz.
Yani 40 sene futbolun içerisindeyim. 20-25 senedir bu futbolun içerisinde amatörler hangi mahallede hangi futbolcular var, nerede ne şekilde onlar hep elinden tuttum. Bugün bir Altınordu takımından 3-5 tane Avrupa'ya giden futbolcu varsa hep benim tanıtımlarımla Avrupa'ya gitti. Ama maalesef 3 büyük kulüpler bunların kıymetini bilmedi. Sivil toplum kuruluşu sivillerin birbiriyle uyuşması demek. Birbirine destek verilmesi lazım. Ben hep şunu gördüm. Eğer insanlar birbirine destek olursa, birbirine yardım ederse, içten davranırsa, şu yüreğini yüreğine verirse her zaman başarı gelir.
Adım Ömer Akgüz. Sinop Sarayönü ilçesinden doğumluyum. Emekli devlet memuruyum. 25 yıldır dernekçilik yapıyorum. 81 il el ele programına katıldık. Bize buraya bir start verecek. Buradan Sayın İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na da çok teşekkür ederim. Bize bu imkanları verdiğinden dolayı.
Diyarbakır standındayız. Önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Medeni Deveci, Diyarbakır Kültür ve Sanat Tanıtım Derneği'nin kurucu başkanıyım. Hasan Ekşi abimizin and ediyorum, rahmetle anıyoruz onu.
Evet.
Cevdet Akay başkanımızı ve bu organize emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Sizleri de bu ziyaretimizde bulunduğunuzdan dolayı size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Her şeyle Diyarbakır burada. Diyarbakırları sizleri bekliyorlar. Değil mi başkanım?
Muhakkak bekliyoruz sizleri.
Sabahattin Parlak Kültür Turizm Müdürü Düzce. Genç bir şehrimiz. Burada ilk önce tarih ön plana almak gerekir. Prusias ad et Hypium, Konakap bölgesinde olan Prusias ad Hypium ilimizin tarihi açısından çok önemlidir. Düzce Yığılca arısı ve balı buraya getirdik. Arı ürünleri çeşitlerini buraya getirdik. Düzce coğrafi işaret alan ürünleri buraya getirdik. İlimizin tanıtımını bu şekilde sağlamaktayız.
Bölgemize çok hizmetleri dokunan Kastamonlu bölgemiz için hakikaten bir değer. Murat Başesgioğlu Bakanımızla birlikteyiz. Sayın Bakanım öncelikle merhaba.
Merhaba, merhaba. Benim yıllardır taşıdığım inanç o. Yani Kastamonu Büyük bir eyalet merkezi ama kastettiğimiz Kastamonu şu andaki sınırlar içinde olan Kastamonu değil. Yani daha doğrusu Anadolu denmiş. Bu Anadolu'dan 9 tane vilayet çıkmış. Onun için biz Kastamonu dendiğinde Karabük'ü hatırlıyoruz, özümsüyoruz. Bartın'ı, Zonguldak'ı, Sinop'u, Bolu'yu, Çankırı'yı. Aradaki sınırlarının sunni olduğuna inanıyoruz. Yani oyunlar aynı, kültürleri aynı, tarihleri aynı, geçmişleri aynı ve bence en önemlisi bu vilayetlerin gelecekleri de bir, kaderleri de bir. Bölgeye çok önemli hizmet yapıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Fatma Kıranoğlu ben. Kastamonu Dernekler Federasyonu Başkanıyım. İki yıldır federasyonda başkanlık yapıyorum. İlk bir yılımız yoğun geçti. Sonra malum pandemi sürecinde pek etkinlikler yapamadık. İşte şükürler olsun birazcık pandemi hafiflemeye başlayınca biz de böyle etkinlikler yapmaya başladık. Önümüzdeki süreçte Allah kısmet ederse bütün derneklerimizle elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar tek çatı altında hareket etmeye, hep birlikte, hep birlik ve beraberlik içinde bir şeyler yapmak için bir çalışma başlatacağız.
Bir kere aramızda olduğunuz için ben teşekkürlerimi iletiyorum BRTV ailesine. Bu vesileyle de buradan seslenme fırsatı buluyoruz. Bugün tüm Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu olarak tanıtım günlerini yaptık. Bu bir ilk oldu. Yani iller ayrı ayrı yapıyordu ama bu bünye içerisindeki 64 ilin aşağı yukarı tamamına kısmı burada bugün bu etkinliklerde hazır bulundu. Tabii kültür çadırı, yemek ve yöresel ürünler çadırı ayrı ayrıydı. Kültür çadırında belli bir sayıda yerimiz olduğu için belli illerimize yer vermek zorunda kaldık. Bir kısım ilimizi de geri çevirmek zorunda kaldık. Buradan kendilerinden özür diliyoruz ama yöresel ve yemek bölümünde bütün illerimiz hemen hemen var. O açığımızı da orada gidermeye çalıştık. İfade ettiğiniz gibi üst düzey bir katılımla açılışımızı yaptık. Bugün 28-31 Ekim tarihleri arasında etkinliğimiz. Bugün açılışımızı yaptık. Etkinlikler, kutlamalar devam ediyor. Bu vesileyle ben bütün milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.